Merhabalar, bugün gündemde epey ses getiren bir konuyu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmayı ele alacağız. Özellikle de Gazze ile ilgili söylediklerini. Bu konuşmanın yankılarına, önemli mesajlarına biraz daha yakından bakacağız. Ama hemen baştan belirtelim, bu sohbetimiz tek bir kaynağa dayanıyor. Star Gazetesi'nden Hüseyin Gülerce'nin 24 Eylül 2025 tarihli köşe yazısı. Yani biz Gülerce'nin yazısında öne çıkardığı noktaları, onun yorumlarını aktaracağız size. Amacımız bu önemli konuşmanın Gülerce tarafından nasıl görüldüğünü, hangi yönlerinin vurgulandığını anlamak.
Evet, bu önemli bir nokta. Tek bir yorumcunun Gülerce'nin perspektifinden bakıyoruz olaya. Onun yazısı Erdoğan'ın BM gibi çok önemli bir sahnede kullandığı dilin, verdiği mesajların potansiyel etkisini anlamamız için bir çerçeve sunuyor aslında. Gelin Gülerce'nin penceresinden bu konuşmaya biraz daha yakından bakalım o zaman.
Peki, Gülerce'nin aktardığına göre Erdoğan konuşmasına başlarken ilginç bir şey yapıyor. ABD vize vermediği için gelemeyen Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas için üzüntüsünü belirtip kendisinin orada sesi kısılmak istenen Filistin halkına tercüman olmak için bulunduğunu söylüyor. Gülerce bunu nasıl yorumlamış? Yani bu giriş konuşmanın havasını hemen belirliyor mu sizce de?
Kesinlikle. Gülerce'nin aktarımına göre tam olarak öyle. Bu giriş, Erdoğan'ın oraya sadece diplomatik bir metin okumaya gelmediğinin, konuya kişisel ve güçlü bir şekilde sahip çıktığının ilk işareti gibi. Yani Filistin davasını sahiplenme, Abbas yokken o sesi temsil etme misyonu, bu konuşmanın başından itibaren politik bir metnin ötesine geçeceğinin sinyalini veriyor. Gülerce, devamında gelen İsrail soykırımı gibi ifadelerin ya da işte zalimler hesap verecek vurgusunun da bu kararlı duruşun bir devamı olduğunu belirtiyor yazısında.
Evet, Gülerce o soykırım ifadesini cesurca bulduğunu yazmış. Bu uluslararası hukukta biliyorsunuz çok ağır bir tanım. Gülerce'ye göre neden bu kadar sert bir ifade seçilmiş olabilir? Sadece kınamak mı amaç yoksa daha başka bir şey mi var?
Gülerce'nin o cesurca demesi, muhtemelen ifadenin diplomatik timullerin ne kadar dışına çıktığını, hani potansiyel tepkileri de göze aldığını ima ediyor olabilir. Kaynağın bakış açısıyla bu ifadenin amacı büyük ihtimalle durumu en ağır şekilde tanımlayıp dünya kamuoyunda bir şok etkisi yaratmak, İsrail üzerindeki ahlaki baskıyı en üst düzeye çıkarmak. Yani Gülerce'nin yorumu çerçevesinde bu alışılmış diplomatik dilden sıkıldığı, artık bıçağın kemiğe dayandığı mesajını verme çabası gibi okunabilir.
Anlıyorum.
Gülerce'nin dikkat çektiği bir başka ilginç nokta da Erdoğan'ın sadece bir siyasetçi gibi değil de tırnak içinde evlat torun sahibi bir insan olarak konuştuğunu vurgulaması. Hatta kürsüden fotoğraflar gösterilmiş, boş tencereli anneler, enkazdan çıkarılan bebekler. Gülerce'ye göre bu kişisel ton ve görseller ne işe yarıyor konuşmada?
Gülerce'nin vurguladığı gibi bunlar konuyu soyut politikalardan, sıkıcı rakamlardan çıkarıp doğrudan dinleyicinin vicdanına dokunmayı hedefliyor. O fotoğraflar, o evlat sahibi bir insan olarak vurgusu, yaşanan trajedinin rakamların çok ötesindeki insani boyutunu göstermek için kullanılmış belli ki. Gülerce'nin aktardığı 23 aydır her saat bir çocuk öldürülüyor. Bunlar sayı değil dostlar. Hepsi birer can, masum insan ifadesi de tam olarak buna hizmet ediyor. Yani Gülerce'ye göre amaç, dinleyiciyi sadece zihinsel değil, duygusal olarak da yakalamak.
Yani Gülerce'nin okumasına göre bu kişisel dokunuşlar, o görseller aslında konuşmanın sadece diğer liderlere değil, belki de daha çok dünya kamuoyunun vicdanına yönelik olduğunu mu gösteriyor, küresel bir vicdan çağrısı gibi mi?
Aynen öyle. Gülerce'nin yorumu bu yönde. Belki de siyasi mekanizmaların, diplomatik yolların tıkandığı düşünülen bir noktada doğrudan halkların vicdanına seslenme çabası bu. O fotoğraflar, o kişisel ifadeler, Gülerce'nin bakışıyla politikacıların soğuk analizleri aşıp sıradan insanların kalbine dokunmayı, bir kamuoyu baskısı yaratmayı hedefliyor. Meselenin siyasi değil, önce insani bir kriz olduğu mesajını veriyor.
Bu insani boyutu daha da netleştiren başka detaylar da aktarıyor Gülerce. İşte 2,5 milyon Gazze'linin sürekli yerinden edilmesi, sağlık sisteminin çökmesi, doktorların öldürülmesi, ambulansların vurulması, hastanelerin bombalanması. Ama belki de en sarsıcısı yine Gülerce'nin altını çizdiği, Gazze'deki çocukların anestezi olmadan ampute edilmek zorunda kalması örneği. Gülerce bu tür spesifik vurucu örneklerin gücünü nasıl değerlendirmiş?
Gülerce'nin aktardığı bu örnekler, durumun vahametini soyut laflardan çok daha etkili anlatıyor tabii. Özellikle o anestezi olmadan amputasyon örneği. Bu kaynağın yorumuna göre evrensel bir acıyı, bir çaresizliği temsil ediyor. Yani dünyanın herhangi bir yerindeki bir annenin, babanın kendi çocuğu için hayal bile edemeyeceği bir durumu anlatarak dinleyicide derin bir empati ve dehşet uyandırmayı amaçlıyor. Erdoğan'ın bunu insanlığın dip noktası, son bir asırda görülmemiş bir vahşet olarak nitelemesi de Gülerce'ye göre tam da bu örneğin yarattığı şoku, ahlaki isyanı pekiştiriyor.
Yani Gülerce, bu tür somut, sarsıcı detayların genel istatistiklerden çok daha kalıcı bir etki bıraktığını, hangi vicdan buna sessiz kalır sorusunu sordurarak ahlaki bir tepkiyi tetiklediğini düşünüyor anlaşılan.
Peki Gülerce'ye göre bu örnekler, özellikle o anestezi örneği, hani durumu belki uzaktan izleyen, biraz duyarsızlaşmış Batı kamuoyunda nasıl bir etki yaratabilir? Oradaki algıyı değiştirebilir mi gerçekten?
Gülerce'nin yazısından anladığımız kadarıyla tam da bu duyarsızlaşmayı kırmayı hedefliyor zaten bu tür örnekler. Hani kendi konforlu hayatlarında böyle bir acıyı hayal bile edemeyecek insanlar için bir tür şok etkisi yaratmayı, bu nasıl olabilir sorusunu sordurmayı amaçlıyor olabilir. Gülerce bu dehşet verici detayların medyadaki o soyut savaş haberlerinin ötesine geçip Batı kamuoyundaki kayıtsızlığı sarsma potansiyeli taşıdığına inanıyor gibi. Yani amaç sadece bilgi vermek değil, aynı zamanda rahatsız etmek ve belki de harekete geçirmek.
Anladım. Konuşmada sadece insani boyut değil, çatışmanın niteliği de tanımlanıyor Gülerce'nin aktardığına göre. Erdoğan'ın "Gazze'de bir savaş yoktur, Gazze'de iki taraftan söz edilemez, bir tarafta düzenli ordu, diğer tarafta ise masum çocuklar, siviller vardır" dediğini aktarıyor. Ayrıca okulların, camilerin, kiliselerin bilinçli yıkıldığını, İsrail'in de vaat edilmiş topraklar safsatasıyla hareket ettiğini vurguluyor. Bu tanımlamaları nasıl okuyor Gülerce?
Gülerce'nin aktarımına göre Erdoğan bu ifadelerle aslında şunu söylüyor. Bu uluslararası hukuktaki tanımıyla meşru bir savaş değil. Bu asimetrik bir güç kullanımı, sivillere yönelik bilinçli bir saldırı. İki taraftan söz edilemez demekle de Gülerce'ye göre güç dengesizliğini ve mağduriyetin tek taraflı olduğunu vurguluyor. Yani olayı bir savaş değil, bir soykırım ya da vahşet olarak adlandırıyor. O vaat edilmiş topraklar eleştirisi ise Gülerce'nin yorumuyla meselenin sadece bugünkü askeri eylemlerle ilgili olmadığını, daha derin, sorunlu görülen ideolojik kökenlere dayandığını iddia ediyor. Hatta bu ideolojiyi sadece bölgesel bir sorun değil, insanlığın müşterek kazanımlarına yönelik bir tehdit olarak konumlandırıyor. Yani Gülerce'ye göre Erdoğan sadece eylemleri değil, eylemlerin arkasındaki zihniyeti de sorguluyor.
Peki Gülerce, bu safsata eleştirisinin, hani meselenin sadece bir toprak kavgası olmadığını göstermek açısından önemini vurguluyor mu? Yani bu eleştirinin özel bir anlamı var mı ona göre?
Gülerce'nin yazısındaki vurgulara bakılırsa evet var. Bu eleştirinin önemi çatışmayı sıradan bir jeopolitik sorun olmaktan çıkarıp daha temel, varoluşsal ve ideolojik bir zemine çekmesinde yatıyor olabilir. Gülerce'ye göre Erdoğan bu ifadeyle şunu ima ediyor. İsrail'in eylemlerinin arkasında uluslararası hukuku, evrensel değerleri hiçe sayan, yayılmacı ve tehlikeli bir ideoloji var.
Bu da Gülerce'nin bakış açısıyla sorunun çözümünün sadece askeri ya da siyasi adımlar değil, aynı zamanda bu temel ideolojik yaklaşımla da bir yüzleşme gerektirdiğini düşündüğünü gösteriyor olabilir.
Bütün bu ağır tespitler, suçlamalar, sonrasında da Gülerce'nin aktardığına göre Erdoğan'dan dünya liderlerine çok net bir çağrı geliyor. Gün bugündür, gün insanlık adına Filistinli mazlumların yanında dimdik durma günüdür. Sessiz kalanların sorumluluğa ortak olacağını söylüyor, liderlere cesur adımlar atmaya çağırıyor. Gülerce bu çağrıyı tarihi olarak niteliyor hatta. Nedir bu çağrının Gülerce tarafından atfedilen önemi?
Gülerce'nin tarihi demesi bu çağrının alışılmış diplomatik dilin çok ötesine geçtiğini düşündüğünü gösteriyor bence. Kaynağın yorumuna göre bu sadece bir dilek değil, uluslararası topluma net bir sorumluluk yükleme, ahlaki bir hesap sorma girişimi. Erdoğan, Gülerce'nin aktardığına göre doğrudan liderlerin vicdanına sesleniyor ve diyor ki sessiz kalmak pasiflik değil, bu vahşete aktif ortaklıktır. Hatta halklarınız tepki gösterirken gelin sizler de cesaretinizi gösterin gibi ifadelerle liderler üzerinde kendi kamuoylarının baskısını da kullanmaya çalıştığı anlaşılıyor Gülerce'nin yorumundan. Bu diplomatik nezaketin sınırlarını zorlayan, oldukça doğrudan hatta meydan okuyan bir çağrı.
Gülerce'ye göre bu kadar doğrudan bir çağrı BM platformunda pek rastlanan bir durum değil mi? Ve bunun ne gibi sonuçları olabilir? Liderleri gerçekten harekete geçirebilir mi böyle bir çıkış?
Gülerce'nin tarihi vurgusu, evet, bunun BM Genel Kurulu gibi genellikle daha ölçülü, diplomatik dilin hakim olduğu bir yer için sıra dışı olduğunu düşündüğünü gösteriyor. Kaynağın bakış açısına göre bu çağrının amacı liderleri rahat koltuklarından kaldırmak, onları bir pozisyon almaya zorlamak ve özellikle halklarının tepkileriyle yüzleştirmek. Gülerce, bu tür bir ahlaki ve siyasi baskının en azından bazı liderleri daha cesur adımlar atmaya itebileceğine veya en azından Filistin konusundaki mevcut durumu sorgulamalarına yol açabileceğine inanıyor olabilir. Yani etkisi ne olur bilinmez ama Gülerce'nin yorumu, bu çağrının görmezden gelinemeyecek kadar güçlü ve doğrudan olduğu yönünde.
Yazının sonuna doğru Hüseyin Gülerce bu konuşmanın muhtemel etkilerine dair bazı tahminlerde bulunuyor. Diyor ki konuşma dünya kamuoyunda büyük yankı uyandıracak, Filistin dostları meydanlarda tepki göstermeye devam edecek, Filistin'i tanıyan ülkelerin duruşu daha da önem kazanacak ve İsrail uluslararası alanda spor, sanat, kültür gibi alanlarda protestolarla karşılaşmaya devam edecek. Hatta çok iddialı bir cümle kuruyor, İnsanlık İsrail'i dünyayı dar edecektir.
Gülerce'nin bu gelecek projeksiyonunu nasıl okumalıyız? Bu biraz fazla iddialı, değil mi?
Bu kısım Gülerce'nin konuşmaya sadece o anlık bir etki değil, aynı zamanda uzun vadeli, küresel bir toplumsal hareketi tetikleme ya da en azından güçlendirme potansiyeli gördüğünü gösteriyor. Gülerce, Erdoğan'ın konuşmasını İsrail'e yönelik artan uluslararası baskının ve yalnızlaşmanın bir işareti, belki bir hızlandırıcısı olarak görüyor. Özellikle spor, sanat, kültür gibi alanlardaki protesto öngörüsü, meselenin sadece politik alandan taşarak toplumun kültürel ve sosyal dokusuna da işleyeceği beklentisini yansıtıyor. İnsanlık İsrail'e dünyayı dar edecektir ifadesi ise, Gülerce'nin bu sürecin kaçınılmaz olduğuna, küresel vicdanın eninde sonunda İsrail'i sorumlu tutacağına dair güçlü inancını veya belki de umudunu ortaya koyuyor. Bu sadece bir analiz değil, Gülerce açısından bir beklenti, hatta bir çağrı gibi duruyor.
Peki Gülerce'nin bu öngörüleri ne kadar hani gerçekçi, yazıda bu iddialı sonuca varırken somut bir şeye dayanıyor mu yoksa daha çok konuşmanın yarattığı o anlık etkiyle şekillenen bir temenni mi sizce?
Tabii Gülerce'nin yazısı bir köşe yazısı olduğu için bu öngörülerin ne kadar verilere dayandığını, ne kadarının yazarın kendi duruşu ve umutlarıyla şekillendiğini tam olarak ayırt etmek zor. Muhtemelen dünyadaki mevcut protestoları, bazı ülkelerin Filistin'i tanıma adımlarını, uluslararası kurumlardaki tartışmaları falan göz önüne alarak bu sonuca varıyor. Ama dünyayı dar etmek gibi bir ifade tabii ki ölçülebilir bir analizden çok güçlü bir retorik, bir temenni. Gülerce konuşmanın yarattığı ivmenin bu yönde bir küresel dönüşüme yol açacağına inanıyor ya da inanmak istiyor gibi görünüyor. Bu, kaynağın kendi perspektifinden sunduğu bir projeksiyon sonuçta.
Anlaşıldı. Özetlersek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın BM konuşması, Hüseyin Gülerce'nin Star'daki yazısı üzerinden baktığımızda sadece politik bir açıklama değil, güçlü, duygusal vurgular, sarsıcı, insani örnekler, çatışmanın doğasına dair keskin tanımlamalar ve dünya liderlerine yönelik gerçekten alışılmadık bir doğrulanlıkta eylem çağrısı içeriyor. Gülerce'nin analizi, konuşmanın Gazze'deki trajediye dikkat çekme ve uluslararası toplumu, özellikle de kamuoyunu harekete geçirme amacıyla bilinçli olarak böyle tasarlandığını vurguluyor.
Gerçekten de Gülerce'nin aktarımı konuşmanın çok katmanlı bir strateji içerdiğini düşündürüyor. Hem akla hem vicdana aynı anda seslenmeye çalışan, hem diplomatik kanalları zorlayan, hem de küresel kamuoyunu hedefleyen bir yapısı var gibi duruyor kaynağın yorumuna göre. Peki Gülerce'nin işaret ettiği gibi bu tür güçlü söylemler ve artan kamuoyu baskısı, hani siyasi sonuçlara bir kenara bırakırsak, bir ülkenin, burada İsrail'in, uluslararası algısını ve kültürel ilişkilerini sanattan spora kadar kalıcı olarak nasıl dönüştürebilir? Bu tür bir retoriğin uzun vadeli kültürel sosyal yansımaları ne olabilir acaba? İşte bu, kaynağımızın bize bıraktığı, üzerinde biraz kafa yormaya değer bir soru.